E B A T V'de yayınlanan sekizinci sınıf matematik dersine hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Esra Atmaca. Bugün sizlerle bir önceki ders L G S iki bin on sekiz matematik sorularını çözmeye başlamıştık. Kaldığımız yerden yani altıncı sorudan itibaren çözümlerimize devam edeceğiz. Birlikte nasıl çözebileceğimizi tartışacağız. Daha kısa yollar nelermiş size kısa kısa bilgiler de vermeye çalışacağım. Haydi bakalım, hazırsanız altıncı sorumuzla dersimize devam ediyoruz. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları yedi santimetre ve dokuz santimetre olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgenin alanından küçüktür. Buna göre Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Şimdi soruyu okurken aslında ne yapmamız lazımdı? Önemli yerlerin altını çizmemiz lazımdı. Ama ben istiyorum ki bir kez daha birlikte değerlendirelim. Şimdi Altan ve Can kenar, e, defterlerine kare çiziyorlarmış. Ve bu defterlerine çizdikleri karelerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir doğal sayıymış. Mesela örnek verecek olursak Altan defterine şöyle bir temsil olarak bir kare kabul edelim bunu. Bir kenar uzunluğu üç santimetre olan bir kare çizsin. E bu durumda söyler misiniz bana alanı ne olacak? Harikasınız. üç çarpı üçten dokuz santimetre kare olacak. Peki gelsin bu sefer de bir kenar uzunluğu dört santimetre olan bir kare çizsin. O zaman alanı ne olacak? on altı santimetre kare olacak. Şimdi bakar mısınız? Eğer kenar uzunluğu bir doğal sayı olan bir kare çizerse alanı aslında ne oluyor? Harikasınız, bir tam kare sayı oluyor. Öyleyse demek ki hem Altan'ın hem de Can'ın çizdiği karelerin alanları birer tam kare sayı olması lazım. Şimdi bize diyor ki Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunluğu yedi santimetre ve dokuz santimetre olan bir dikdörtgenin alanından büyüktür. Öyleyse biz ilk önce bir kenar uzunluğu yedi santimetre, diğer kenarın uzunluğu dokuz santimetre olan dikdörtgenin alanını bulalım. Dikdörtgenin alanı kısa kenar uzunluğuyla uzun kenar uzunluğunun çarpımıyla bulunuyordu. Yani dikdörtgenimizin alanı altmış üç santimetre kare olarak buluyoruz. Öyleyse demek ki Altan'ın çizdiği karenin alanı altmış üçten büyükse altmış üç bu karenin alanından ne olacak? Küçük olacak. Altan'ı A ile gösterelim. Can'ın çizdiği karenin alanı ise altmış üçten neydi? Küçük olması lazımdı. Çünkü dikdörtgenin alanından küçüktür diyordu. Bunu da C ile gösterelim. Can'ın çizdiği e, karenin alanını. Bize ne demişti? Karelerin alanları arasındaki fark en az kaçtır diyor. E, kare, karelerin alanları arasındaki farkı en az yapmak istiyorsam A'yı olabildiğince küçük, C'yi de olabildiğince büyük yapacağım. O zaman soru şuna döndü. altmış üçten büyük en küçük tam kare sayı ne olacak? Harikasınız, altmış dört olacak. O zaman A buradan altmış dört geldi. C'yi bulmak için de şöyle soracağım kendime. altmış üçten küçük en büyük tam kare sayı hangisidir diye soracağım. Harikasınız, bu da kırk dokuz geldi. C de kırk dokuza eşit. Bize bunların arasındaki farkı sormuştu. altmış dörtten kırk dokuzu çıkartacağım. Bu da on beş santimetre kareye eşit olmuş olacak. Yani bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş oldu. Şimdi yeni sorumuza bakalım. Etkileşimli çalışmalar oluşturulabilecek bir programlama dilinde istenen hareketler tanımlı blokların uygun şekilde yerleştirilmesiyle elde edilmektedir. Bu programlama dilinde bulunan bazı bloklar ve tanımları aşağıda verilmiştir. Gördüğünüz gibi eğer karakterin hangi yönde hareket edeceğini belirlemek için yönüne git butonunu kullanıyoruz. Eğer sıfır yazıyorsa yukarı, doksan yazıyorsa sağa, yüz seksen yazıyorsa aşağıya, eksi doksan yazıyorsa da sola gittiği anlamına geliyor. Eğer adım git butonu varsa karakteri belirtilen birim kadar hareket ettiriyor. Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimizde bu verilenleri inceleyelim. Kareli kağıtta diyor birinci şekilde eksi üçe eksi bir noktasına yukarıdaki bloklarla belirtilen hareketler yukarıdan aşağıya doğru uygulandığında ikinci şekildeki ikiye beş noktası elde edilmiştir. Şimdi buradaki birinci şekilde buranın koordinatı eksi üçe eksi bir olduğunu zaten hepimiz görüyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru burada verilen komutlar uygulanacak. Şimdi sıfır yönüne dön diyor. Sıfır yönüne dön demek yani yukarı yöne dön demek istiyor. Yukarı doğru hareket et diyor. Peki daha sonra ne diyor? altı adım git. Yani yukarı yönlü altı adım git. Gelin birlikte altı adım yukarı gidelim bu noktadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani buradayız. Sonra doksan yönüne dön diyor. doksan yönüne dön demek yani sağa demek oluyor. Sonrasında da beş adım git. Yani sağa beş adım git. bir, iki, üç, dört, beş. Yani son noktamız burası. Gerçekten de bu noktamızın koordinatlarını aldığımızda ikiye beş noktası oluyor. Yani her ne kadar burada doksan, eksi doksan yazsa da aslında burada verilen ifade aslında bir öteleme ifadesi, öyle değil mi? Sağa, sola, yukarı, aşağıya. Biz verilen ifadelere göre, verilen kodlara göre ne yapıyoruz? Bu noktamızı öteliyoruz. Peki bize artık sorulana geçelim. Diyor ki buna göre K noktasının koordinatları eksi bire beş noktasına aşağıda verilen hareketlerden hangisi uygulanırsa L noktası yani eksi dörde eksi bir noktası elde edilir diye sormuş. Şimdi koordinatımıza bir bakalım. Koordinatımız üzerinde ilk önce eksi bire beş noktasını bir gösterelim. X ekseninde şurası biliyorsunuz x ekseni, şurası da y ekseni. X ekseninde eksi bir noktası şurası.
beş birim yukarı çıkacağım buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Yani eksi bire beş noktası burası oldu. Şuraları silelim. Şimdi ben buna gerekli öteleme hareketleri yaptıracağım ve eksi dörde eksi bir noktasını bulacağım. Eksi dörde eksi bir noktası da bir, iki, üç, dört, bir birim aşağıda şurada. Şuraları da silelim. Yani ben gerekli öteleme hareketlerini yaptığımda K'den L'ye bunu e, getireceğim. Peki ne yaparsam K'den L'ye gelir? Şimdi burada K'nin L'ye göre ya da L'nin K'ye göre konumlarına bir dikkat etmemiz gerekiyor. K'yi bir, iki, üç, dört, beş, altı birim aşağıya, bir, iki, üç birim de sola getirmem lazım L'ye ulaştırabilmem için. Şimdi K'yi altı birim aşağıya hareket ettirebilmem için bakın aşağıya komutunu gireceğim. Yani yüz seksen yönüne dön diyeceğim. Daha sonra da altı birim aşağıya hareket etmesini söyleyeceğim. Yani altı adım git komutunu gireceğim. Öyleyse seçeneklerde mutlaka ve mutlaka yüz seksen yönüne dön, peşinden de altı adım git emrinin olması gerekiyor. Şimdi bakalım A seçeneğinde yok. B seçeneğinde var. C seçeneğinde var. D seçeneğinde de bu emri göremiyorum. Şimdi ise B mi C mi? Buna karar verebilmek için en son noktamızı şurada bırakmıştık. Şimdi de bu noktadan üç birim sola hareket etmesi lazım. üç birim sola hareket edebilmesi için benim ilk önce sol komutunu girmem lazım. Yani eksi doksan yönüne dön demem lazım. Daha sonra da üç birim hareket etmesi için de üç adım git komutunu girmem lazım. O da eksi doksan yönüne dön, üç adım git komutuyla demek ki bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmuş oluyor. Yeni sorumuza bakalım. Bir kenarının uzunluğu on metre olan kare şeklindeki bir bahçenin sadece köşelerinde birer sulama sistemi vardır. Her bir sulama sistemi bulunduğu köşeye uzaklığı en fazla dört metre olan kısma kadar sulama yapabilmektedir. Şimdi burada bir duralım. Burada bize verilen ifadeleri bir anlamaya çalışalım. Anlaya, anlamaya çalışmak için de bir bunu bir görselleştirelim. Bir kenarı on metre olan bir karemiz var. Kare şeklinde bir bahçemiz var daha doğrusu. Bunun köşelerinde sulama sistemlerimiz var. Ve biz bu sulama sistemini köşeye olan uzaklığı en fazla dört metre olacak şekilde sulama yapabiliyor bu sulama sistemleri. Yani şurası dört metre olabilir. Şurası dört metre, burası dört metre, burası dört. Ya kısaca burada aslında bir yarıçapının uzunluğu dört metre olan çeyrek bir daire oluşuyor. Aynı şekilde burada da.
Yarıçapının uzunluğu dört metre olan çeyrek daire. Burada da yarıçapının uzunluğu dört metre olan bir çeyrek daire. Aynı zamanda bu köşede de yarıçapının uzunluğu dört metre olan bir çeyrek daire oluşmuş oluyor. Tamam, okumaya devam edelim. Buraya kadar olanları anladım. Bir bahçenin sulama yapılamayan kısmında tabanı kare şeklinde olan bir çardak bulunmaktadır. Bu çardağın tabanının köşegeni ile bahçenin köşegeni çakışıktır. Yani bu çakışık olacak olan köşegenler, şurada tırtıklı çizdiğim doğru parçasının, şöyle hatta tamamlayalım bunu. Doğru parçasının üzerinde olmak zorunda, öyle değil mi? Burada bir yerde. Taban köşegeninin uzunluğu metre cinsinden bir doğal sayı olan bu çardağın taban alanı en fazla kaç metrekaredir diye sormuş. Şimdi biz bu çardağı sulama yapılamayan kısmına e, ne yapacakmışız? Kare şeklinde yerleştirecekmişiz. Ve bize taban alanını en fazla istiyorsa benim sulama yapılamayan alana en fazla olacak şekilde bu kareyi yerleştirmem gerekiyor. Şimdi o zaman ilk olarak bu karenin köşegen uzunluğunun ne olabileceğini gelin birlikte bulalım. Burada ilk önce kırmızıyla gösterdiğim doğru parçasının uzunluğunu bulalım. Bunu şöyle yanda çıkaracak olursam dik kenarlarının uzunluğu on metre olan aslında bir ikizkenar dik üçgenin hipotenüs uzunluğunu soruyor bize aslında köşegen uzunluğunu bulabilmek için. X kare eşittir onun karesi artı onun karesinden. X kare eşittir yüz artı yüzden. O zaman x'in karesini iki yüz buluyorum. O zaman x de buradan karekök iki yüz, yani on karekök ikiye eşit buluyoruz buradaki mesafenin tamamını. Yani köşegen uzunluğunu. Şimdi ne demişti bize? Taban köşegeninin uzunluğu metre cinsinden bir doğal sayı demişti bu ta- çardağın tabanını. Ve köşegeninin uzunluğunu da bir doğal sayı olduğunu söylemişti. O zaman bu çardağın köşegeninin uzunluğu on kök iki eksi dört burası yarıçapı. E dört burası da yarıçapı. on kök iki eksi sekizden küçük bir doğal sayı olmak zorunda. Şimdi o zaman biz bunun sonucunun hangi doğal sayı, en fazla hangi doğal sayı olabileceğini bulmak için ne yapacağız? Yaklaşık işlemler yapacağız, öyle değil mi? on kök iki karekök iki yüze eşitti. Karekök iki yüzden sekizi çıkaracağım. İyi de nasıl çıkaracağım? Biri irrasyonel bir sayı, bir tanesi ise tam sayı. Ne yapacağız? Burada yaklaşık olarak değer bulacağız. Karekök iki yüz, karekök yüz doksan altı ile karekök iki yüz yirmi beş arasında. Yani karekök iki yüz değeri on dörtten büyük, on beşten küçük. Hatta ve hatta on dörde olabildiğince yakın. Öyleyse ben Öyleyse karekök iki yüzün yaklaşık değerini bizler on dört alabiliriz. E on dörtten de sekiz çıkardığımda öyleyse ne yapıyorum? Bunun altıya eşit olduğunu buluyorum. Yani benim köşegen uzunluğum en fazla alabileceği değer altı metreye eşitmiş. Şurada demek ki bu köşegenimiz şöyle çizeceğiz. Ve bu köşegen uzunluğumuzda ne gelecek? altı metre gelecek. Şimdi o zaman soru şuna döndü. Bir karenin köşegen uzunluğu altı metre ise bu karenin alanını nasıl bulacağız? Biliyoruz ki biz karenin bütün kenarları birbirlerine eşitti ve karenin alanı da neyle bulunuyordu? A kare ile bulunuyordu. Bana gerekli olan şey A kare ifadesinin neye eşit olduğu. Burada gördüğünüz gibi köşegen olduğundan ötürü bir dik üçgen geldi. O zaman ne yapacağım? A'nın karesiyle A'nın karesinin toplamı altının karesine eşit olacak. Yani iki A kare eşittir otuz altı olacak. A'nın karesi buradan ne gelecek? on sekiz gelecek. A'yı bulmama gerek yok. Zaten benim aradığım şey A kare ifadesiydi. O zaman demek ki en fazla on sekiz metrekare olabilirmiş. Yani bu sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada verilen ifadenin değeri binden büyüktür diyor. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada şunu hatırlamamız lazım. Bir ondalık gösterimle on, yüz, bin, on bin gibi onun kuvvetlerini çarptığımızda ne yapıyorduk? Bunu hatırlamamız lazım. Eğer biz bir ondalık gösterimle onun kuvvetini çarptığımızda onun kuvvetinde bulunan sıfır sayısı kadar virgülü harikasını sağa kaydırıyorduk. Şimdi o zaman eğer e, virgül sağa kaydıracak virgülümüz de daha sonra olmadığında eksik basamakları da ne yapıyorduk? Sıfırla tamamlıyorduk. Evet, bunu da söylemiş olalım. Şimdi burada bize diyor ki A'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini bul. Yani burada onun kuvveti ne olacak? Bir başka ifadeyle virgül kaç basamak sağa kayacak? Ve kaç basamak sağa kayarsa binden büyük sayı elde edeceğiz. Şimdi gelin birlikte yapalım. Bir basamak, iki basamak, üç basamak, dört basamak, beş basamak sağa kaydırdığımda, yani on üzeri beş ile çarptığımda on üç tam sayısını elde ediyorum. Ancak on üç tam sayısı binden büyük değil. Öyleyse demek ki on üzeri altı ile çarptığımda yüz otuzu elde edeceğim. Bu sefer eksik basamakları sıfırla tamamlıyorum. on üzeri yedi ile çarptığımda da bin üç yüzü elde edeceğim. Bakın on üzeri yedi ile çarptığım anda ne olmuş oldu? Demek ki binden büyük elde edebileceğim en küçük sayıyı elde etmiş oldum. Demek ki benim A değerimin yediye eşit olması gerekiyor diyoruz. Yani bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş oldu. Ya da bunu şöyle de çözebilirdiniz. sıfır tam yüz binde on üç çarpı on üzeri a ifadesi şurası on üç çarpı on üzeri eksi beşe eşit. Bunu on üzeri a ile çarptığımda on üç çarpı on üzeri a eksi beş buluyorum. Şimdi biz bunu ne yapacaktık? Binden büyük yapacaktık. E, binden büyük olabilmesi için demek ki on üçün yanında ne olması lazım? Harikasınız. iki sıfır olması lazım. Yani bunun değerinin on üç çarpı on üzeri ikiye eşit olması lazım. Alabileceği en küçük değer. O zaman buradan a eksi beş eşittir iki geldi. A da buradan yedi geldi. Buradan da sevgili öğrencilerim ikinci yol olarak da bu soruyu çözmüş olduk. Yeni bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda bir ta- lokantada satılan ve her gramında eşit kalori bulunan yemeklerin kütle ve kalorileri verilmiştir. Lokantadaki yemekler her bir tabakta yüz gram yemek olacak şekilde satılmaktadır. Bu lokantadan toplam beş yüz otuz sekiz kalori değerinde on tabak yemek sipariş verildiğinde kaç tabak nohut sipariş verilmiş olur diye, olunur diye bize soruyor. Şimdi normalde bu sorunun çözümü aslında iki bilinmeyenli denklem sistemlerinde iki bilinmeyenli denklemlerle çözülüyordu. Ancak bu bizim artık müfredatımızda yok. Bu, bu yoldan o yüzden çözemeyeceğim ben bu soruyu. Kazanım dışı olduğu için bu çözüm. Acaba başka nasıl çözebilirim diye düşünüyorum. Ve bana burada şu beş yüz otuz sekiz kalori değeri benim dikkatimi çekiyor. Bakın burada kırk beşi, yetmiş ikiyi, kırkı herhangi bir doğal sayıyla çarpacağım ve bunları toplayacağım. Birler basamağı sekiz gelecek. E burada birler basamağını sekiz yapacak tek değerimiz bizim yetmiş ikiyi dört ile çarptığımız değer olması gerekiyor. yetmiş ikiyi dört ile çarptığımızda iki yüz seksen sekiz kalori buluyorum. E bunun toplam değeri Esra öğretmenim on dört olur diyenleriniz olabilir. E on dört ile yetmiş ikiyi çarptığımda beş yüz otuz sekizden daha büyük bir değer buluyorum. O yüzden on dördü hiç almıyorum. Demek ki biz pilavdan dört tabak yemek sipariş vermişiz. Çünkü başka türlü birler basamağı sekiz olan gelmeyecek. beş yüz otuz sekizden iki yüz seksen sekizi çıkardığımda diğerlerinden toplamda iki yüz elli kalorilik bir yemek sipariş etmem gerektiğini biliyorum toplamda. Şimdi bu sefer de iki yüz elliyi yorumlayacağım. Yani kırk beşi bir şeyle çarpacağım, kırkı bir şeyle çarpacağım ve bunları topladığımda da ne gelecek? iki yüz elli gelecek. Dikkat ederseniz iki yüz ellinin birler basamağı sıfır. Zaten kırkı neyle çarparsam çarpayım birler basamağı ne olacak? sıfır olacak. Demek ki biz çorbanın kırk beş kalorisini de birler basamağı sıfır olacak şekilde, yani çift bir sayıyla çarpmam lazım. Şimdi deneyelim. Acaba iki ile çarptığımda Ki doksan buluyorum. iki yüz elliden de doksanı çıkardığımda kırka bölünen bir sayı gelecek mi? iki yüz elliden doksanı çıkartıyorum ve yüz altmış sonucunu buluyorum. E yüz altmış da kırka tam olarak bölünüyor. Eğer yüz altmış olacaksa kırkla da dördü çarpmam gerekir. Peki şimdi kontrol ediyorum bakalım. Yemeklerin, yemeklerin toplamı gerçekten on tabak yaptı mı? dört tabak, dört tabak daha sekiz tabak, iki tabak daha on tabak oldu. Gördüğünüz gibi bu stratejiyle de biz doğru cevabımızı bulmuş olduk. Kaç tabak nohut sipariş verilmiş oldu? Öyleyse C seçeneğinde olduğu gibi dört tabak nohut sipariş verilmiş oldu. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugünkü dersimizde altıncı sorudan onuncu soruya kadar olan soruları birlikte çözdük L G S'de yayınlanan. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.